Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tır oyunu oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. En son biz Ezine'deydik. Bugün arkadaşlar da Gelibolu'ya gideceğiz. Nereye gittik biz? Gelibolu'ya gideceğiz arkadaşlar. Allah, yapraklardan almışız. Şimdi Gelibolu'ya gitmeye başlayalım. Buradan ters. Buradan Çan'a gidiyorduk. Arkamızda gidersek Çan'a gidiyoruz. Işıkları yakalım. Bu arada arkadaşlar oyunda saate bakabiliyoruz. Şu an saat 6'ya 22 geçiyor. Hani buçuk diyelim yani. Hani 6.30 diyelim direkt. Hemen gidelim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar sizin oraları nasıl, biz hiç kar yağdı mı yorumlara yazın. Bizim buralara hiç kar yağmadı. Size ben söyleyeyim. Bir damla bile kar yağmadı ya. Hemen şöyle geçelim hızlıca. Koş koş. Neden, nasıl koşayım? Burada açık trafik var. Bizde de böyle kardeşim. Siz, ben de yoldan çıkarak sizi geçerim. Bu arada arkadaşlar biz Çanakkale'ye gelmişiz.
Allah. Allah Allah Allah. Neyse arkadaşlar gidelim. Artık yapacak bir şey yok. Sola dönseydik orada Çanakkale'nin içine giriyorduk. Ama biz Çanakkale'nin içine girmedik. Buradan da yine sağa gidersen Çanakkale'ye gidiyor. Ama buradaki sağ değil. Buradaki. Buradan Allah kardeşim ben konuşuyorum. Şurada haritaya bakıyorum. Sen orada bomboş bakınıyorsun diye. Tamam ben haksızım, sen haklısın ama azıcık bir şey, bir önüne bak yani. Bu arada Lapseki koymamışlar ya. Burada Lapseki olması gerekiyordu. Onu koymamışlar. Tam köprünün olduğu yerlerde. Bu arada oyunun saati kaç olmuş merak ettim. Saat 7 olmuş. Hızlıca geçiyor ya. Biz şimdi buradan arkadaşlar biz Gelibolu'ya gideceğiz demiştik değil mi? Şimdi biz buradan sola. Bak Biga Balıkesir düz. Buradan düz gidersen ilk ama ilk şehir olarak Biga. Ama biz sola döndüğümüz için köprüden geçeceğiz. Köprüden geçiyoruz. Evet. Suya bakın. Ve köprüyü geçtik.
Gelibolu'ya gelmemize çok ama çok az kaldı. Şöyle. Allah. Şöyle geç. 45 TL. Bu gerçek hayatta böyle mi bilmiyorum arkadaşlar. Böyle değil, bu kadar değildir. Çünkü Çanak Lapseki'de arabalar gemilerde böyle sıkışa sıkışa böyle oradan ta Çardak'a kadar böyle sıra var. Yani bu dünya gerçek hayatta öyle değil. Evet arkadaşlar, Gelibolu'ya girdik. Arkadaşlar öbür videomuz daha uzun olmuştu. Bu videomuz daha kısa oldu. Nedense anlamadım ama değişik bir şey. Neyse. Buradan hiçbir şey yok. Dümdüz yol. Arkadaşlar ben şurada direkt durduruyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gönen'e gitmemizi istiyorsanız bu videoyu bir like yapalım. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.